1980'de Paul Henze CIA'de Türk masası şefi ve evreni darbe yaptıran, hani bizim oğlanlar başardı diye koşup Carter'a haber veren kişi bir rapor yazıyor. Raporunda Beyaz Saray'a rapor yazıyor. Raporunda diyor ki bu Türklerin hiçbir zaman bizim politikalarımıza uyacaklarından biz emin olamayız. Çünkü burada devleti kuranlar bu dengeleme denetleme mekanizmasını o kadar güzel kurmuşlar ki nereden girersek, ordudan girsek meclis, meclisten girsek ordu, yok hükümet, yok yargı, yok üniversite. Her zaman bir şey çıkıyor ve biz engelleniyoruz. Burası başkanlık rejimine geçmeli ve eyalet sistemine geçmelidir diyor. 1997'de bizim postmodern darbe olduğu sırada bu Paul Henze CIA'nin başkanı ve Türkiye'nin şeye dönüştürülmesi, AK Parti Fethullah Gülen ortaklığıyla başkanlık sistemine geçirilmesi ve Türkiye'deki sanayinin tasfiyesi için düğmeye basan kişi bu Paul Henze. Bu 1980'de başlıyor ve 1980'de Türkiye'deki darbe misyonerlerin yapmış oldukları da bir darbe. Bu misyonerler çünkü Türkiye'de iki yerde odaklılar. Bir tanesi Ankara Koleji'nin derneği TED. Çünkü normal olarak 1968'de Türkiye'yi terk ediyorlar. TED'de yuvalanıyorlar. Şimdi bu TED kurulu olduğu gibi Cumhurbaşkanlığındaki Eğitim Kültür Komisyonu'nu kuran şey, Eğitim Kültür Komisyonu'nu Cumhurbaşkanlığındaki TED'liler kuruyorlar. Ziya neydi şeyleri, bakanları, onların temsilcisi olarak önce bakan oluyor. Ondan sonra da oradalar ve bütün kararlar orada alınıyor. Cumhurbaşkanlığında kültür ve eğitim kararları bakanlığa söyleniyor. İkincisi de İzmir'de, ilk geldikleri yer olan İzmir'de odaklılar. İzmir'de ne var? NATO'nun askeri üssü var. Yani hava kuvvetlerinin bulunduğu üs var. İzmir'de açıktan bir misyonerlik kuramadıkları için onun içindeki kilise ve papazı görevli Türkiye ile ve 1962'de Fethullah Gülen devşirildiği zaman Fuat Doğu tarafından Kestane pazarına tayin ediliyor İzmir'de. Kestane pazarının misyoner tarzında kurulması, çocuk devşirmesi, okulları kurması, eğitim sistemine sızması falan oradan oraya gelen NATO adı altında orada görünen ama esasen misyonerlik yapanlar tarafından yapılıyor. Rahip Brunson olayı da budur. 2016'ya geldiğimiz zaman FETÖ darbesinin arkasında bu vardır ve ondan sonra tutukluyorlar. Ondan sonra olay haline geliyor Rahip Brunson Türkiye'den alınması. Çünkü yargılanırsa veya işkence falan görürse, onlar Türkiye'ye o gözle bakıyorlar, konuşur diye korkuyorlar ve onu acele elimizden almaya kalkıyorlar. Rahip Brunson'dır. Ondan sonra da hala aldılar yanlarına FETÖ'yü. Oradan idare ediyorlar şeylerle. Türkiye'nin yanında olmadığını bilmemiz lazım NATO'nun. Biz Amerika'ya düşman değiliz, dostuz ama Amerika bize müttefiklik değil düşmanlık yapmaktadır. BOP projesi de budur. BOP projesinin hedefi Türkiye'dir. Diğer ülkelerde 22 tane yeni devlet çıkabilir vesaire çıkabilir. Ama bugün kurulmuş olan komisyondan çıkacak karar BOP projesinin hedefidir. FETÖ başaramamıştı. Tayyip Erdoğan dedi ki 2023 hedeflerimiz var. Neydi bu 2023 hedefleri? İşte bunlardı. Hiç açıklandı mı? Hiç meclise geldi mi nedir sizin 2023? Ne seçim beyannamelerinde var, ne şeyde var, hükümet programlarında var, ne de meclise geldi. 2023 geldi, başaramadılar, geçti. 2025'e sarkabilir dendi. Şimdi bu komisyon, o komisyon, bu noktadayız. Allah sonumuzu hayır eyleye. İnşallah birleşik ruhumuzla bunun altından da kalkacağız. Türk milleti nelerin altından kalkmıştır, bunun altından da kalkacaktır.